40 derecelik bir sıcaklık var biliyorsunuz Antalya'da. Bulunduğumuz yerde şu anda eksi 5 derecede. Hem aynı zamanda insanlar eğleniyorlar hem de ferahlıyorlar. Yani Antalya'da turizminde alternatif bir ünitedeyiz şu anda. Yani şeylerimiz var, kaydıraklarımız var. Bulunduğumuz ortam %100 doğal kar gibi yerde takriben eksi 5 derecede ve orijinal kar düzeyinde bir şeyimiz var. Müşterilerimiz de bunlarla hatıra fotoğraf çektiriyor. Onlar çok güzel. Yani Antalya'yı anlatır. Fotoğraflarımız var. Tabii Cumhuriyetimizin kurucusu Atatürk'ü de şey yaptı. Obje olarak burada bu şekilde. Burada bizim gördüğümüz insanların ilk görün girer girmez bir şok oluyorlar. Yani düşünün dışarısı 40 derece, içeri girdiği zaman eksi 5 derece olunca sonrasında tabii eğlence başlıyor. Yani kaydıraklar olduğu için içeri girdiğiniz zaman Saklıkent'te, Uludağ'da bir dağ havasında hissediyorsunuz. İçeride güzel bir kafeteryamız da var. İnsanlar burada o soğuk havayı yaşayabiliyorlar ve kayabiliyorlar da.
Buraya Konya'dan geliyoruz. Sıcak Antalya havasında bir tatil yapalım dedik. Ancak burada böyle bir imkan var. Snow World'da eksi 5 derecede bir ortam var. 40 dereceden eksi 5 dereceye düşmek bayağı bir hoş oluyor bu sıcakta. Şimdi birazdan tekrar artı 40 dereceye sahil, deniz, sıcak havaya tekrar başlayacağız. Bu ortamda farklı bir yani tur oldu bizim için. Farklı bir ortam oldu.
İyi, güzel kayak yapıyoruz. Çok sıcak. Burası çok soğuk. Ben burada kayak yaptım. Çok eğlendim.
Махай рукой.
Baba.
Давай мене, будь ласка. Стой сюди, не вилазь. Отак.
Клас.
Все, достаточно? Зачем они нас фотографируют?
Mesela yürüyor bak şimdi.
Красный нос. Привет!